Herkese yeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa rastlıyorsanız ben Amber. Bugün yeni ürünler denemeye devam ediyoruz. Hazırsanız hemen videoya geçmek istiyorum. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni altta geçen Instagram adresinden de takip etmeyi unutmayın lütfen. Hadi hemen videoya başlayalım. İlk olarak dudaklarımı nemlendirerek başlayacağım. Bunun için de Ruby Kisses markasının şu lip balmını kullanacağım. Bendeki Hindistan cevizli olanı ve çok memnunum bu lip balm'dan. Hem çok güzel yumuşatıyor, hem çok güzel kokuyor, hem de böyle çok ağır hissi bırakmıyor dudakta. Şimdi dudaklardan sonra hemen yeni deneyeceğim bir baza geçiyorum. Geçenlerde Rival Loves Me markasının bütün ürünlerini bir videoda incelemiştim hatırlarsanız. Ama o videoda iki farklı baz aldığımı söylemiştim. Bir tanesini de bu videoda şimdi kullanacağız. Şimdi deneyeceğimin adı Dewy and Fresh isimli olanı. İçerisinde hyaluron ve aloe vera varmış. Bu yanılmıyorsam eskiden olan Rival de Loop Young markasında da olan bir bazdı. O videonun altındaki yorumlarda böyle bir yorum okuduğumu hatırlıyorum. Ama ben daha önce hiç kullanmadım. Şöyle gördüğünüz gibi tüp ambalajda. Bakalım gerçekten ışıltı veren bir baz mı? Yapısı gördüğünüz gibi öyle akışkan değil. Birazcık sanki silikonumsu bir yapısı mı var? Şöyle elime yedirdim. Elim şu an bayağı nemlendi. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama yok, silikonlu bir yapısı yok. Biraz katı formlu jel nemlendiriciler gibi. Şimdi hemen yediriyorum bunu. Bu arada çok az bir kokusu var ama hafif bir koku. Hafif böyle çiçeksi koku gibi geldi bana. Nemlendirme etkisini şu an oldukça beğendim. Cildimi böyle dolgun dolgun hissediyorum. Yapışkanlık hissi çok az bir şey var ama öyle rahatsız edecek boyutta değil kesinlikle. Bir de çok küçük küçük simler görüyorum ama çok küçükler. Ya aynanın dibine girmediğiniz sürece belli olmayan cinsten. Bu arada bayağı hızlı emiliyor ve yapısı da oldukça ince. Şimdi hemen fondötene geçiyorum. Fondöten olarak da bunu sanırım videolarda hiç göstermemiştim ama bir zamanlar favori fondötenimdi. Catrice'in All Matte Plus isimli bu fondöteni. Eskiden böyle ışıltılı bitişleri çok sevmiyordum ve direkt mat bitiş kullanıyordum. Şimdi farkındaysanız daha çok ya bazda mat kullanıp ya fondötende ışıltılı kullanıyorum ya da bazda ışıltılı kullanıp fondötende mat kullanıyorum. O yüzden bu videoda bunu kullanmak istedim. Bendeki rengi 020 numara Nude Beige rengi. Bu arada bu Rossmann'lardan kalktı ama Eveshop'larda hala satışta diye biliyorum. Hemen fırçamın üstüne birkaç pompa aldım. Bu fondöten gerçekten oldukça mat bitişli bir fondöten. O zamanlar çok severek kullanıyordum bunu. Ama uzun zamandır kullanmadığımı fark ettim. Videoda birlikte bir deneyelim tekrardan istedim.
Bu arada bu fondöteni ilk pompadan sıktığınızda sanki böyle katıymış ve çok yoğun, çok ağır bir fondötenmiş gibi hissediyorsunuz ama yaydıktan sonra o kadar ince bir duruşu var ki. Şöyle gördüğünüz gibi zaten çok kapatıcılığı da yok. Böyle azdan ortaya diyebilirim kapatıcılığı için. Bazın etkisini net bir şekilde gözlemleyebiliyorum. Dediğim gibi bu fondöten normalde oldukça mat bitişli ama şu an cildim böyle güzel bir şekilde hafifçe parlıyor. Ben şu an ikisinin birleşimini oldukça beğendim. Fondöteni bazın üstüne uyguladığımda herhangi bir işte pütür pütür durma, soyulma gibi bir sıkıntı da yok. Gayet güzel şu an. Hemen kapatıcıya geçiyorum. Kapatıcı olarak da Essence'in Camouflage Plus isimli bu kapatıcısını kullanacağım. Bu mat bir kapatıcı ve suya dayanıklı bir kapatıcı. Dediklerine sonuna kadar katılıyorum ama kuruluk yaratmayan bir matlıkta bence. Ve pudra olarak da geçenlerdeki bir videoda sizinle birlikte denediğimiz ve beğendiğim bir pudra kullanacağım. O da Beaulis'in Finish It isimli bu transparan pudrası. O videodan sonra tekrar kullanma fırsatım oldu ve sadece sevmediğim nokta açıkçası ambalajı oldu. Ya her an kırılacak gibi, böyle şu kapak kısmı özellikle yerinden oynuyor. O yüzden bence bu seyahatlerde vesaire ya da çantaya atmak için çok uygun bir pudra değilmiş gibime geldi. Ama onun dışında matlaştırması vesaire gayet güzel. Parlamayı da gün içinde oldukça iyi bir şekilde kontrol altına alıyor. Hemen Essence'in Eyebrow Designer isimli bu kaş kalemiyle kaşlarımı dolduracağım. Bendeki rengi 04 numara blonde rengi. Bunun rengini de duruşunu da çok beğendim. Zaten öncesinde de koyu rengini kullanıyordum eski saç rengimde. O yüzden performansından da gayet memnundum. Ve bu rengini de oldukça beğendim şu anki kaş rengimle. Ardından da en sevdiğim kaş maskaralarından biri olan Elf'in bu kaş maskarasıyla kaşlarımı sabitliyorum. Ve bugün bronzer olarak uzun zamandır kullanmadığım bir bronzer'ı kullanacağım. O da Revolution'ın Mega Bronzer isimli bu kocaman bronzer'ı. Bendeki rengi 01 numara Cool rengi. Ama cool dediğine bakmayın, hiç soğuk bir ton değil. Hafiften turuncuya dönük bir bronzer tonu. Bronzer olarak bence gayet güzel gidiyor rengi. Bunu hemen Nascita'nın Duo Fiber fırçasıyla uyguluyorum. Bu arada çok fena tozutan bir bronzer. Ama dağılma kolaylığı açısından, renginin tonu açısından gayet güzel bence. Yalnız şunu da söyleyeyim. 01 numara en açık rengi mi tam emin değilim o konudan ama eğer en açık rengi ise bu açık tenlere çok koyu gelecektir diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim.
Oldukça koyu bir ton aslında. Ve allık olarak da bugün bir allık paleti kullanacağım. Bu da The Balm'dan Autobahn Girl Powder isimli allık paleti. Bunun inceleme videosunu hazırlamıştım zaten. İçerisinde hem turuncu alt tonlu hem birazcık daha kahve alt tonlu hem de gül kurusu tonlarında bir allık rengi var. Şu kısımda da belki highlighter olarak değerlendirebileceğiniz ama asıl allık topper olarak, yani allığınızı birazcık daha ışıltılı hale getirmek için kullanabileceğiniz bir renk var. Ben şimdi şu baştaki turuncuyla yanındaki gül kurusu rengini karıştırıp uygulayacağım. Bu arada sanırım geçenlerde bir videoda bahsetmiştim. Nascita fırçalarının sap kalitesinden nefret ediyorum. Hem bazıları çatlıyor hem de bazıları o fırçanın baş kısmından ayrılıyor. Ve bakın bu da onlardan biri. Maalesef bu hale geliyorlar çok kısa bir sürede ki ben fırçalarıma oldukça iyi bakıyorum. Ama buna rağmen bu haldeler. Şimdi şöyle pudra fırçama dönüyorum. Buraları birazcık karıştırıyorum. Şimdi gelelim yeni deneyeceğim bir aydınlatıcıya. Elf'in pişirilmiş highlighter'ını aldım. Bendeki rengi Moonlight Pearls rengi. Bunu alışveriş videomda paylaştığımda sizlerden şöyle yorumlar aldım. Eğer ilk uyguladığında rengini, pigmentini tam vermezse kazıyarak kullan dediniz. O yüzden merak ettim iyice. Bakalım ilk kullanmada rengini verecek mi? Ama eğer vermezse önceden bildiğim için kazıyarak kullanacağım. Bayağı minik bir aydınlatıcı aslında. Böyle şöyle göstereyim. Avucumun neredeyse 3'te 1'i kadar ama uzun süre gideceğini düşünüyorum. Sonuçta aydınlatıcı olduğu için. Şu şekilde genelde pişirilmiş ürünlerde olduğu gibi üstünde bir bombesi var. Hemen bir elimle swatchlıyorum önce. Tatlı bir tonmuş. İçerisinde de sim varla yok arası diyebilirim. Şimdi fırçamla alayım bakayım. Fırçaya güzel bir şekilde gelecek mi? Çok merak ediyorum. Şu an fırçayla kazımadan gayet rahat uygulanıyor ama belki belli bir süre sonra taşlaşıyor olabilir. Hiç fena durmuyor bence. Tonunu da beğendim. O ışıltı derecesini de beğendim. Böyle çok yoğun veya çok fazla doğal da değil. Bence tam kararında bir aydınlatıcılık seviyesi var. Bayağı tatlı duruyor. Hatta şu an uzaktan baktığımda ıslak bir görüntü bile verdi. Bayağı beğendim. Bence uygun fiyatlı ve güzel aydınlatıcılardan bir tanesiymiş. Ben gayet duruşundan memnunum şu an. Ve gelelim far paletine. Far paleti olarak bugün Revolution Pro markasının Supreme Eyeshadow'larından Bewitch rengini uygulamak istiyorum. Bunun ambalajını gördüğünüz gibi henüz açmadım.
Bunun diğer iki paleti daha var elimde. Şöyle daha kırmızı ve pembe tonlarından oluşan Intoxicate isimli palet. Bir de böyle daha doğal tonlardan oluşan Captivate isimli olan palet. Aslında bu ürünlerin hiçbirini sanırım videoda birlikte incelemedik. O yüzden bu videoda kullanalım istiyorum. Önce şu Bewitch olanla başlamak istiyorum. Bunun içerisinde tam 8 farklı far var. Ve bunlardan 7'si ışıltılı, sadece bir tanesi mat. Mat olanın da rengi ten rengi. Dolayısıyla böyle geçiş verebileceğim herhangi bir ton yok. O yüzden az önce gösterdiklerimden birinden bir yardım alarak kullanmak istiyorum. Şimdi öncelikle bu paleti birlikte inceleyelim. Bu arada eğer isterseniz diğer far paletleriyle de bir video hazırlayabilirim. Lütfen aşağıya fikirlerinizi benimle paylaşın. Şimdi bakalım bunun renkleri nasılmış. Aynı diğer paletlerinde olduğu gibi bunda da farlar yumuşacık. Böyle kadifemsi bitişli diyebilirim. Işıltılı renklerin hepsine bayıldım. Hepsi ayrı ayrı çok güzel duruyor. Mutlaka dediğim gibi başka bir far paletiyle bunu kombine etmek gerekiyor. Çünkü ışıltılı farlar böyle bir mat fardan destek istiyor bence. Ama içerisindeki renklere gerçekten bayıldım. Şimdi ilk olarak ben bu Captivate isimli paletten şu ortadaki geçiş rengini alacağım. Bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim. Bu serideki her far paleti gibi çok fena tozutuyor yine farlar. Bununla şöyle cut crease çizgime bir geçiş oluşturuyorum. Fırça da cut crease için tam ideal fırça bence. Bu da Real Techniques'in Essential Crease Brush isimli şu mor serisindeki fırça. Gerçekten şuraya cuk oluyor, böyle rahatça git gel yapabiliyorsunuz. Şimdi asıl kullanacağımız paletten bir ışıltılı renge geçmek istiyorum. Ben şuradaki rengi gözüme kestirdim. Çok tatlı bir altın tonu ama birazcık içerisinde şampanyalık olan bir altın tonu gibi. Bundan alıyorum. Uf, fırçayla bile o kadar güzel hissediliyor ki o farın yumuşaklığı. Bu arada fırçaya güzel bir şekilde gelip gelmediğinden emin değilim. Şu an üzerinde yoğunluk olarak sim görüyorum ama bir uygulayalım bakalım. Olmazsa parmağımla uygularım. Ve evet, parmağımla uyguladığım o etkiyi alamadım bence. Şöyle parmağımı aldım. Şunun etkisine bakar mısınız ya? Muhteşem.
Bu arada az önce Lacrima isimli bir markanın fırçasını kullanmıştım. Bu Watsons'larda satılan. Bir de Nascita'nın fırçasıyla denemek istiyorum. 264 numaralı olan şu yassı uçlu fırçasıyla. Hatta bununla da farklı bir renk uygulayalım derim ben. Şu ikinci sıradaki hafif pembemsi tondan alacağım. Buna sanki daha iyi geldi gibi. Şöyle bakarsanız rengi net bir şekilde görünüyor. Bunun üstüne de I Heart Revolution'ın Fixing Spray isimli bu makyaj sabitleme spreyinden sıkacağım. Bununla da şunun üstünden hafifçe geçeceğim. Ay şu oluşan renge bakın. Bence ikisinin karışımı da çok güzel oldu. Yani tek başlarına da gayet güzellerdi ama şu an böyle yeni bir renk ortaya çıktı. Bu arada göz altıma fena bir şekilde sim dökülüyor maalesef. Hem de çok fena dökülmüş. Keşke göz makyajını önce yapsaydım. Şimdi madem böyle hafif turuncu tonlarında bir far elde ettik, o zaman bu Intoxicate paletinden şöyle mat bir renk kullanalım istiyorum. Burada da şu ikinci sıradaki böyle tarçın rengi gibi duran mat fardan alıyorum. Şöyle dış köşelere bununla uygulama yapıyorum. Hatta bununla biraz da şu cut crease çizgisine geçmek ve orayı birazcık daha renklendirmek istiyorum. Şimdi birazcık daha koyulaştırmak istiyorum. O yüzden bu paletteki en koyu bordo tonundan alıyorum. Ve fırçamı değiştirip biraz daha şu turuncudan alayım. Bunu da en yukarı kısımlara uyguluyorum. Ay çok güzel ya. Şimdi asıl paletimize dönüyorum ve aynı fırçanın üstüne şuradaki ten renginden alıyorum. Ve kaş altındaki farları bununla birazcık hem hafifletiyorum hem de karıştırıyorum. Şu palet bir de bu kadar tozutmasaymış. Yani daha doğrusu tozutması hiç önemli değil ama göz altına en azından bu kadar simsim dökülmeseymiş muhteşem olurmuş bence. Çünkü renk seçimleri, pigmentasyonları mükemmel. Şimdi gelelim alt kirpiklere. Alt kirpiklerime de yine aynı turuncudan alayım. Bu turuncuyu geniş geniş uyguladıktan sonra hemen yanındaki kırmızı tonundan alıyorum. Bunu da dış köşelere yoğunlaşarak uyguluyorum. Ay ben buradaki kırmızı tonundan neden şuralara geçmedim ya? Birazcık dokundurmak istiyorum. Çok beğendim. Şöyle gelişi güzel birazcık bırakayım. Hem de altla bir bütünlük olsun. Ve alt kirpiklerimin göz pınarına yakın olan kısımlardan da bu paletten bir renk kullanalım istiyorum. Acaba şu rengi mi kullansak yoksa altın rengini mi kullansak? Bence şunu yaparsak biraz sıkıcı olacak. O yüzden acaba şunu mu katsak? Şöyle bir bakayım tekrar.
Ben galiba açık olan altın sarısını alacağım. Ve yine fırçamı ıslatıyorum. Ay çok güzel bu renk. Böyle makyaj iyice alev tonlarına döndü. Hiç böyle bir şey hayal etmemiştim ama şu an beğendim. Şimdi göz makyajının üstüne bir de göz kalemi uygulamak istiyorum. Bunun için de Flormar'ın Ultra Dark Brown isimli koyu kahve göz kalemini uygulayacağım. Bunu yine yarım bir eyeliner şeklinde uygulayacağım. Şöyle dış kısımlara bıraktım ve Nascita'nın eyeliner fırçasıyla bunu dağıtıyorum. Biliyorsunuz bu eyeliner şeklini çok seviyorum. Hem de çok pratik buluyorum. Bu kalemle bir de alt kirpik dibimden geçeceğim. Bunu da yine şöyle olduğu yerde minik minik dağıtıyorum. Direkt böyle çizgi gibi durmaması için. Ben şu an göz makyajını inanılmaz beğendim. Şimdi üstüne de yeni deneyeceğim bir rimele geçiyorum. Aslında bunu çoğunuzun denediğini düşünüyorum. Ben daha yeni deniyorum. L'Oreal'in Bambi Eye False Lash maskarası. Bendeki Extra Black olanı. Bakalım dedikleri kadar güzel mi? Gerçekten çok merak ediyorum. Yani bunun reklamını o kadar fazla yaptılar ki artık dayanamayıp aldım ben de. Birlikte inceleyelim gerçekten bu kadar güzel mi diye. Fırçası benim sevdiğim gibi plastik uçluymuş. Yalnız maskara çok yoğun kokuyor. Hani maskaralarda böyle bir alkol kokusu mu bu? Bir şey kokusu yani. Bunda çok fazla. Şimdi uygulayalım bakalım. Umarım etkisi güzeldir. Maskaramı uyguladım. Açıkçası şunu söylemek istiyorum. Yani kötü bir maskara kesinlikle değil. Bence şu anki etkisi gayet güzel. Ama çok fazla ıslak. Yani muhtemelen yeni açtığım için. O yüzden çok da kötü bir şey söylemek istemiyorum. Ama şu an ilk uygulamada ıslaklığından dolayı kirpiklerimi birazcık yapıştırdı açıkçası. Özellikle de bakın şu kısımda bu çok daha belirgin şekilde. Bu kısımda nasıl olduysa daha bir ayırmasına yardımcı oldu ama şu kısımda yapıştırma yaptı. Birkaç hafta süre vereceğim buna. Muhtemelen kuruyup güzelleşecektir. Çünkü uzatma etkisini çok beğendim. Böyle çok yoğun bir volüm vermiyor bence ama güzel bir şekilde uzatıyor ve o kirpiği gerçekten belirgin hale getiriyor. O yüzden sevecek gibiyim ama şu an kesin bir yorum yapmak istemiyorum. Islaklığından dolayı tek seferde kötülemek istemiyorum bu ürünü. Ama dediğim gibi güzel olacak gibi hissediyorum ve etkisi hiç fena durmuyor. Şimdi hemen dudağımdaki nemlendiriciyi siliyorum. Ve yeni deneyeceğim bir lip gloss'a geçiyorum. Flormar'ın bir alt markası olan Pretty by Flormar isimli markadan bir lip gloss almıştım. Stay True Lip Gloss olarak geçiyor. Bendeki rengi 18 numara Coffee rengi. İçerisindeki ışıltılar inanılmaz güzel duruyor. Bu arada bu markadan daha önce Bir ürün kullandım mı? Yanlış hatırlamıyorsam kullanmadım. O yüzden bu ürün benim için bir başlangıç olacak markayla tanışmak için. İçerisindeki ışıltıların güzelliğine, zarifliğine bakar mısınız? Bu arada kokusu var ya, nefis. Gerçekten kahve mi kokuyor bu? Of, çok tatlı, böyle kremalı kahve gibi kokuyor. Dudağımdaki duruşu da bu şekilde. Ben rengini özellikle çok beğendim. Yani tam böyle benim sevdiğim tonlar. İçerisinde böyle kızıllık ve kahvelik olan nude tonlar. Bu arada şunu söylemem lazım. Eğer lip glosslarda birazcık bu hani simli görüntüyü beğenmiyorsanız bunu sevmezsiniz. Çünkü böyle simler çok yedirilmiş şekilde durmuyor açıkçası. Yani şu an aynaya normal bir mesafeden bakmama rağmen o simleri seçebiliyorum şu an dudağımda. Ama ben bu görüntüye de bayılıyorum. Bir yapışkanlık derecesine bakayım ama zaten konuşurken bunu fark ediyorum. Maalesef dudakları biraz yapıştırıyor birbirine. Biraz silip daha az uygulamak istiyorum. Öyle bir deneyelim. Bu arada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Sildikten sonra da bu simler kalıyor. Bu beni çok rahatsız eden bir durum ama bilginiz olsun. Şimdi daha az ürün alıp o yapışkanlığı ortadan kaldırmayı deneyeceğim. Evet, yani daha az uyguladığınızda yapışkanlık çok daha azalıyor ama bence o yoğun görüntü çok daha güzel duruyor. Yani yeni bir lip gloss alacak olsam ilk tercihim bu olmaz. Sadece konfor açısından diyorum bu arada. Yoksa rengi çok güzel gerçekten. Ama dediğim gibi yani bu yapışkanlık sizi çok rahatsız etmezse deneyebilirsiniz. Ama hani ben normal rujların üstüne çok az dokundurarak uygulamayı tercih ederim bunu. Son olarak hemen bir sabitleme spreyimi de sıkayım. Bunun için de az önce gösterdiğim I Heart Revolution'ın sabitleme spreyini kullanacağım. Bendeki vanilya ve Hindistan cevizli olanı. İnanılmaz güzel bir kokusu var bu sabitleme spreyinin. Ve makyajımın bitmiş hali bu şekilde. Şimdi hemen sizi yakına alıp makyajı detaylı gösteriyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Videodan ayrılmadan önce eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram adresimden de takip etmeyi unutmayın lütfen. Ve yorumlarınızı benimle paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.